Bitmez oğlum böyle bu iş. Atın şunları kenara.
Abi bak ceza gelir öyle. Sonra yedirirler onları bize ha.
Ne lan, yedirdikleri daha mı güzel? Hop! Hadi lan! Yapsanıza! Amma yüreksizsiniz lan. Yok mu aranızda cani katil bir şey ha?
Adam gibi konuş sen, dünkü çocuk.
Hop!
Hadi lan.
Gemilerde talim var, bahçeli yarim var.
Oh be!
O da gitti sefere talihsiz var.
Oh be! Temizlik diye ben buna derim işte.
Ben vereceğim, vereceğimin sarı lira vereceğim.
Kim lan bu?
Müdür abi.
Yok oğlum bir dur ya. Müdürüm, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir çay yapalım size. Yorgunluk alır. Kuşburnu.
Çıkın siz.
Ya müdürüm şimdi hani en azından şöyle bir iki gün bekleseydik de bari dudağım falan iyileşseydi ha. Sonra yine
İyi misin diye duydum.
eksik duymuşsunuz.
Yok daha neler. Ben de fena değilim ha.
Tabii canım. Ne usta oyuncular var. Sizin yarınız olamaz.
Sen arada bir numaralar yapıyorsun ama ben bir iki oyuna çözerim onları. Yalandan da yenilmek yok.
Cengiz Atay'ı tanımıyorsun sen hocam. Ben yenilmem.
E peki? Ne kazandım şimdi ben? Ha?
Ne mi kazandın? Sekiz saat hücre hapsi.
Ne? Niye?
Disiplinsizlikten, emre itaatsizlikten, memura hakaretten. Devam edeyim mi?
Yok, yok.
Ortalığı tertemiz et şimdi. Kartlar da sende kalsın.
Abi şansa bak ya. Al sana bir iyilik. Sıra sende. Bu ne ya? Hadi be.